Kanalıma ve bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galata Kulesi'ne gidiyoruz. Önceki gidişimizde açık değildi ama geçen gördüğüm kadarıyla açılmış.
Attention please. For your own safety, please stay behind the yellow line on the platforms and do not hold down the
Evet, metrodan indim. Şu an Şişhane durağına geldim. Galata Kulesi için buradaki çıkıştan çıkmamız gerekiyormuş. Bu çıkışmış. İki farklı çıkış vardı da burada. Hatırlayamadım en son geldiğimde nereden çıktığımı. Şu an 6. katta, yani asansörün geldiği en üst katta indik. Gerisine merdivenle çıkacağız. Şu şekilde her yer gözüküyor neredeyse. İstanbul'un her yeri. Ve şu an 7. kattayız. Şöyle bir minyatür var. Galata Kulesi. Camdan dışarıyı göstermek istiyorum. Dışarısı gerçekten çok güzel gözüküyor buradan. Şimdi 8. kata doğru çıkıyoruz. Ve işte teras kısmı. Evet, şu an teras kısmından indim. Ve yine o camlı kısımlardayım. Fotoğrafını çektim. Ve böyle.
Haliç zinciri arkadaşlar.
Surlarıyla deniz ticaretindeki hakimiyetlerini Anadolu kıyılarında da sürdürecekler. Cenevizlilerce yeniden ise Galata surlarında başlayan zincirle Haliç'in koruyuculuğunda olacaktır.
Guarda che subito saca mia. De ladrillo, que impresionante. Esa pared que tiene. El grosor de la pared.
Hareketlerini düzgün değil.
Galata Kulesi'nin sonuna geldik arkadaşlar. Çıkışa doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Oh. Evet, Galata Kulesi'nden çıktık şu an. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere.